Rüstem sen alıştın mı?
Neye?
Yalnızlığa böyle Esma öldükten sonra konuşamadık hiç. Geceleri rahat uyuyabiliyor musun?
Kolay olmadı tabii ama alışıyor insan. Hem çocuklar var sağ olsun, iş güç falan.
Mutlusun yani.
Mutlu muyum?
Ya bilmiyorum, ben sana soruyorum mutlu musun diye. Evlenmeyi düşünmedin mi hiç?
Niye evleneyim?
Ne bileyim, bir ayağın çukurda. Yalnız başına ölmekten korkmuyor musun sen?
Sultan ne diyorsun Allah aşkına? Evelallah sıhhatim yerinde.
Ha işte tamam, ben de onu diyorum. Hazır saatin yerindeyse evlensen diyorum ben de. Mesela ben ne?
Sen ne?
Ha.
Yok yok ben almayayım bu yaştan sonra.
Ne var ki yaşımızda?
Sultan sen delilendin herhalde. Yaşlı başlı kadınsın. Kocan daha yeni öldü. Yanıyor mu? Ne yapıyorsun?
Ne yanması be? Fiki fiki arasam sana mı geleceğim? Yatak arkadaşı arıyorum ben.
Ya ne arkadaşı ne yatağı ya. Benim asabımı bozma şimdi. Gören mören birisi olacak. Başım belaya girecek. Hadi kal sağlıcakla.
Kapıma geldiğin günleri unuttun mu ha? Babam vermedi diye azalamadın.
Geçti o günler Sultan. Bizden de geçti. Torun torba sahibi kadınsın artık. Şurada yaşayacağım bir on sene ya var ya yok. Sabret biraz hadi.
Hadi be sen sabret dangoz. Ne bakıyorsunuz sen? Hadi işinize.
Başın sağ olsun Sultan abla, var mı bir ihtiyaç diyecek?
Var var. Koca arıyorum. Bulacak mı?